Selam arkadaşlar, kanalıma ve evime, bereketli mutfağıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olsanız burada da Şadiye var. Biz de çok çok iyiyiz. Ne yaptık? Gezdik, dolaştık, geldik hepimiz beraber. Ailecek, sülalecek. Ondan sonra çok güzel geçti düğünlerimiz. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ay vallahi billahi böyle var ya, bütün akrabalarımız toplandı. Hasret giderdik. Almanya'sından geldi, oradan buradan, her taraftan geldi. Balıkesir'den, başka yerlerden, Bigas'ından, aman hakkını birini sayayım yani. Her taraftan geldiler. Hepimiz buluşunca böyle bir güzel kaynaşma. 3 gün 4 gün kaynaşmış olduk. Pek güzel oldu. Evet, eşten, dosttan, akrabadan olur böyle şeyler değil mi arkadaşlar? Çok güzel oldu. Eve geldik, bereketli mutfağıma geldim. <laughs> Neler yapıyorum şimdi? Oğlum börek istedi, ıspanaklı börek istedi. Hemen ben de ıspanağımı yıkadım, içine soğanını koydum. Ondan sonra şimdi içine hazır şeyini hazırlayacağım, sosunu hazırlayacağım. Hemen böreğimize geçelim. Öyle yapalım bakalım. Allah. Kaşar vardı. Kaşar da koyayım oğlum dedim. İster misin dedim. Böreğin içine dedim. Yok dedi anne dedi. Sade ıspanak yap dedi. Tamam oğlum dedim ben de. Sade ıspanak yaparım dedim. Arkadaşlar şimdi ben ne yapıyorum? Şöyle. Sen görünmüyorsun. Sadece ben görünüyorum. Şimdi 2 tane yumurta sosunun içine. Ondan sonra Çiko da pıkır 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 geziniyor. Aman Çiko beni ne özlemiş arkadaşlar, ne özlemiş. 2 günden beri benim odamda kapının ağzında yatıyor. Yemin olsun size. Ya. Şimdi, o ne kız? Çekirge mi?
Çekirge.
İki tane maden suyu sade yani. Bir tane sade maden suyu koyuyorum arkadaşlar. Ay baya büyük kız o. Çekirge gibi bir şey be.
Çekirgeden aldı atıyor.
Ay dur bakalım ben nasıl alayım şimdi onu.
Çabuk.
Ama hopla ki ay gitti. Dışarı çıkacak şimdi o.
İçine Düşmesin de mümkün.
Ay yerde yerde. Ay dur dur. Dur annem dur dur. Hadi git hadi git.
O da oradan kaplasın.
Aa gitti. Dışarı attım. Dışarı attım. Şimdi yoğurdumu koyuyorum içine.
Geldi yine abi.
Hani?
Ha.
Aa! Kız yine içeri geldi ya. Aa, ben dışarı gönderdim. <laughs> Balkona koy attım onu, yine geldi.
Ha bak gitti. Sen aldım sanmışsın.
Aldım. Ver. Ay içeri girecek şimdi. Aha yere düştü. Dur.
Çabuk. Çok hızlı hareket ediyor.
Aha kız elimde.
Ya at bakalım da şey. Öbür taraftan at, öbür taraftan.
Çiko da elime bakıyor ne atıyor diye. <laughs> Ama ne güzel gezdik dolaştık değil mi Şadiye?
Evet, çok güzeldi.
Vallahi çok güzeldi. Yine var düğünümüz. Ayın 21'inde mi 22'sinde mi yine var. O İvrindi de şurada hemen. İnşallah ona da gideceğiz yani.
Anne biz İvrindi'deki düğüne gideceğiz mi?
Gidersiniz tabii canım.
Bakarız
Onlar geldi ya sizinkine Şadiye. Çoluk çocuk yani.
Gelmedi onlar.
Aa sen Zehra.
Zehra gelmedi.
Geldi. Kocası falan buradadı ya. Hayret bir şeysi. Geldi.
Ama Zehra gelmedi.
Geldi.
Ümmü geldi de.
Sen
Ümmü de gelmedi yanımda.
Geldi bu.
Üstüne sıçrattı. Bak zeytinyağı oldu bak.
Neresi?
Bak aşağısı.
Üstüme mi geldi?
Ha.
Olsun, çıkaracağım zaten onu. Elime de geldi de elimde sanıyor. Tamam, sosunu hazırladım arkadaşlar. Zeytinyağı, yarım çay bardağı zeytinyağı, 2 tane yumurta, bir tane maden sodası, aldığı kadar yoğurt koydum. Yani yoğurdu ölçmedim yani. Tamamdır. Zaten bizim köyün düğünleri, yemekleri çok güzel. Tabii herkesin kendi memleketinin güzellikleri hoşuna gider. Bizim de çok hoşumuza gitti. Yani Şadiye'yi de çevireyim. Ha, sus sus.
Aa, bak.
Sus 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 sus. Hah, geniş alacağım. Geniş, geniş alan aldım. Arkan görünüyor zaten de şunu da yer koyalım. Fırçana. Sen fırçana sür onu Şadiye. Hah. Ben sana fırça vereyim. Bugün yine dünkü kalan yemeklerimizi bitirdik arkadaşlar. Dün ben işte...
Bak bu tarafta, bu tarafta.
Nerede? Görüyor musun? Ha. Dün ben işte pilav yapmıştım. Bayağı bir çok yapmıştım. Bir de şey yapmıştım. Söyleyiver. Tavuk, bütün tavuk kaynatmıştım. Bitiremedik. Kaldı, çocuklara dedim ki akşam da börek yaparım çocuklar dedim. O yemeklerimizi bitirelim, bitirelim anne dediler. Bitirdik çok şükür. Suyunu da yine poşetlere koydum. İçlerine azıcık et koydum. Yemeklerime koyma, çorbalarıma koyma. Pek güzel oldu. Doldurdum dolaba. Şadiye sana da vereyim.
Yağlı olmuyor mu?
Aa, olmuyor. Çok güzel oluyor. Olmuyor. Tam köy tavuğuydu bu. Köy tavuğu. Pek güzel oldu arkadaşlar. Yemin olsun size. Ondan sonra yedik bugün, onları bitirdik. Yemeğimiz bitti yani. Dolabı sildim. Ay bugün bayağı işlendim ben. Evlere temizlik yaptım bugün. Ama çekmedim, çekemedim. Ondan sonra azıcık Emine abla çağırdı komşum. Azıcık Emine ablaya indim. Öyle yani işte. Bismillahirrahmanirrahim. Sen şunu şöyle küçük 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 şöyle yap. Bir tane de üstüne ayıralım.
İçine mi atıyorsun?
He he. Çok güzel oluyor böyle bu börek. Su böreği oluyor yani bu anlayacağınız. Ispanaklı su böreği. Hı, sen şuraya ayarla onu. Tamam, yeter buna. Hı. Ispanaklı su böreği. Şimdi böyle yaptık. Hemen üstüne sosunu koyuyorum. Bir tane daha yapacağım diye. Birileri diyordu işte, hava karısı diyordu ki arka hava tutkun arkadaşlar. Ay seni memleketten kovalamışlar Balıkesir'e. Memleketine gidemiyormuşsun bilmem ne. Ama dedim ki ben de başlıkta biraz önce video attım, izle bunları hava karısı dedim. Yaz şey yaptım oraya.
Canlısında pat pat atıyordu, gitmiyorsun. E her zaman gidilmiyor ki köye. 3 saatlik neredeyse yol yani. Her zaman gitmiyoruz. E anne baba olsa her saat giderim. Her zaman giderim. Ayda bir giderim. Annem gitmiş, babam gitmiş. Amcalarım, dayılarım, büyüklerim, öyle insanlar kaldı yani. Halalarım kaldı. Evet, gidiyoruz yine de çok şükür. Düğünümüz, bayramımız böyle yine bir önemli bir şeylerimiz oldu mu gidiyoruz. Ama yani o benim şeyime gitmişti. Neymiş, köyüme, memleketime de gidemiyormuşum. Sanki biliyor musun da konuşuyorsun, milleti yargılıyorsunuz böyle. Niye gidemeyeceğiz biz? Aha kardeşim köye taşınıyor. Aha. Oğlan kardeşimin biri burada emekli oldu şimdi. Köyümüze, memleketimize taşınıyor. Ev alacaklar oradan, oturacaklar. Ya satılık ev varmış, alacaklar şimdi oraya. Ondan sonra kardeşim orada kaldı. Biz gelinler hepimiz bir öbürkü kardeşim de Ahmet kardeşim araba kiraladı. Ondan biz geri geldik. İbrahim kardeşim de orada kaldı. Ev varmış satılık. Alacak onu, girecek, oturacak köyümüzde, memleketimize. Her zaman bundan sonra ayağımız memlekette işte. Yani her zaman. 3 gün olmasa kardeşim var sonuçta. Ha, bir ay gidemem, ikinci ay giderim. Her ay giderim. Gittim mi de 3-5 gün kalırım yani. Önceden de duruyorduk, orada duruyorlardı orada. Sonra buraya taşındı. 10, 12, 12 sene mi oldu neredeyse, değil mi?
10 sene.
10 seneden beri de buradalar yani. İnsan memleketine şeyine gitmez mi? Ben ne yaptım da gitmeyeceğim? Milletin mahsus soru işareti yaratıyor şeyinde. Gidemiyormuş memleketine. Bilmem ne yapamıyormuş. Ya gidemiyormuşum. Git bakalım nasıl gidiyor. İzle o videoyu, izle. Gözlerini patladı koca gözlerini. İzle yani. Çelimsiz insan. Ağzınıza geleni saydınız yani. Köyüme gidemiyormuşum. Sanki ben şeye düştüm, bir yerlere, kötü yollara düştüm de sanki ben o şekile getiriyorlar. Allah'ım Rabbim.
Bakayım mı?
Ha, kat. Rabbim bildiği gibi yapsın sizi. Rabbim bildiği gibi yapsın. Demeyeceğim bir şey. Allah'ım gelsin, Rabbim gelsin öyle insanlar, kötü insanların hakkından. Vallahi görün videoyu izleyin bakalım. Konu komşum vallahi kahvedeki amcalar, dayılar bile, beni tanıyanlar bile. Ya Hatice hoş geldin kızım. Hatice, Hatice derler bana. Hatice derler. Öyle derler. Hoş geldin, hoş geldin. Deli divane oldu hepsi. Eyvallah. Deli divane oldular. Allah razı olsun. Memleketim gibisi var mı ya? O çay içmeye gel, o yemeğe gel, o şuraya gel, o buraya gel. Arkadaşlarım <clears throat> mesela orada oturup da ilk evliliğimde arkadaşlarım Hatice özledik, bende kal, bende kal diyen dolu. Yani elimden gelse yani ben bile taşınırım. Ben memleketimiz, köyümü çok seviyorum.
Ya insanlar işte terbiyesizliği çok kötü. Allah'ım var ya, kuru iftiralardan korusun insanı. Ağzına gelen konuşulur mu ya? Sen benim nerede yaşadığımı, ne yaptığımı biliyor musun da? Tanımıyorsun bile, sen beni sadece burada görüyorsun. Ne kadar ayıp bir şey. İnsana hemen isim takılır mı öyle? Akıllı olacaksın ya, akıllı. Ama yok. Yok. Akıllı olacaksın ama yok. Kimse günahtan kaçmıyorlar. Aha yarın yine beni şey. Bir de gece ben ne yaptım biliyor musun? <clears throat> Geldim. Ya, yani gündüz yat, siz gittiniz, yattım, dinlendim Şadiye. Akşamüstü oldu. Kalktım, yemeğimi yaptım. Çoluğu çocuğu doyurdum. Bulaşığı yalaşığı yıkadım. Yukarıdan bak kahve içmeye oturdum şuraya. Beyhan komşu bağırıyor. Hatice ben sohbete gidiyorum, geleceğim. Geçen de gittik. Ondan sonra gidip duruyoruz arada arada. Gidecek mi dedi. Kız bilmiyorum ki dedim. Vallahi dinleniyorum ama dedim şimdi hani düğünden gelip de dinleniyorum. Sohbete gitmeyeceğim desem günah olur dedim. Hadi gidelim. Ta nerede biliyor musun? Sizin buradan çıktı ta ilerideki camidemiş. Sohbet de bu camide değilmiş. Yürü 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 bitmedi. Efendim anneciğim? Ha? Kayıtlar mı?
Hayır, hayır,
Ha süreceğim, tamam şunu bitireyim.
Ay, ben
Sen mi süreceğim? Yatak odasında krem var. Sür anneciğim. Ondan sonra dedim hadi gidelim dedim. Hemen hazırlandım. Akşam namazımı kıldım burada. Güzelce giyindim, kapandım. Hadi namaz şeye gittik, sohbete gittik. Aman bir güzel oldu Şadiye, bir güzel oldu.
Güzel oluyor sohbet.
Çok güzel oluyor sohbet. Ondan sonra yatsı namazlarımızı da orada hocanla kıldık. Pek güzel oldu. Ha yarın atacağım bak. İnce ona da mana buluyorlar. İnce aa düğüne gitti geldi. Şimdi de ya kapalılığın yeri ayrı, açıklığın yeri ayrı. Senin yeter ki şu kalbin temiz olsun. Önemli olan bu. Yarın da o videoyu atacağım arkadaşlar size. Çok güzel sohbet oldu. Ama sohbetin biz sonuna yetiştik. Allah var. Orada onu çekemedim. Sohbeti çok çekemedim yani. Sonra dediler ki çek çek dediler. Çekebilir miyim diye. Oradakilere <laughs> sordum. Çek çek dediler. Ondan sonra izin verdiler. Yani oradaki gelenleri de çektim. Pek güzel oldu yani. Ona bile mana bulursunuz. Günahtan, sevaptan kaçın. Vallahi sevap kazanılsa sevaba giderim. Ya, günah <laughs> kazanılacaksa günah hesabı gidiyoruz. Düğün bu yani. Ne yapacak? Oynanacak da, türlenecek de, bu bir gerçek. Yapacak bir şey yok yani. Pek de güzel oldu valla. Akşam sohbetim de güzel. Hiç valla bir de koştur koştur oraya gittim valla. Hiç, ama ne yürüyüverdik Şadi ya. Yorulmaz mı insan bu kadar? Ama Allah yoluna gidiyorsun ya. Hiç yorulmuyor insan. Hiç hiç. Yemin olsun hiç yorulmuyor. Ama çok güzel oldu. Sohbet çok güzeldi. Ben bayıldım yani. Haftaya yine. Her hafta gidelim diyorsun.
Ha.
Yapıyorlar öyle çok.
Çok güzel oldu.
Şey gidiyor Salih.
Haftaya giderken de şey götüreceğim. Marketten böyle paket bir kutu şey alacağım. Ne diyorlar ona, kek mek bir şeyler alacağım. Onu dağıtacağım. Hep dağıttılar aşağı diye bir gör. Kimisi kenar değil. Tulumba tatlısı dağıttılar kutuların içlerinde. Vallahi ne hoşuma gitti. Tamam annemden geleceğim şimdi, siz yapıvereceğim.
Ay, ben yapıyorum.
Tamam sen yaparsın, biliyorum ben yapacağım. Şimdi ben arkadaşlar sosunu da sürdüm, hemen kapatıyorum. Fırına vereceğiz. Şimdi bunu böyle kapatıyorum. Son kalan yufkamı da üstüne veriyorum. Dilekler kaldı mı acaba da gittiler mi ki?
Gidecekler de onlar bugün de.
Öyle mi? Ha.
Ama Dilek
İstanbul'dan bile amcamın çocukları gelmiş. Ama ne kalabalık oluverdik kız demiş diye.
Cansu'nun nişanından önce geldi Dilek.
Ha.
Tabii. Bayağı oldu.
İyi iyi.
Şeyla okuldan Ömer geldi yani buraya Murat'la bize. O gün geldi Dilek.
İyi. Anladım. Böyle. Böyle şimdi bunun üstüne de süreceğiz. Ha, önce keseceğiz bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Yemek şeyi var ya içinde, maden suyu kabartacak şimdi. Bak yine Esra bugün bir canlı yapmış. Giremedim ben, yetişemedim. Temizlik yapıyordum, görmedim yani. Şimdi gördüm. Tam video açacakken izleyeceğim ama. O kadını da sinir etmişler. Günah değil mi? O Esra'yı da sinir etmişler. Yazık değil mi o kadına? Ki emek verip çoluğuna çocuğuna mutfağına bir destek olayım diyor. Her şeysini dalgaya alıyorsunuz. Herkes yani bir şey yok tutturmuş gidiyor. Yapmayın arkadaşlar ya. Onun bunun hakkında bilmem ne yapmayın. Günah günah. Kimse kimseyi yargılamasın bilip bilmeden. Herkesin dağına göre dumanı var ya. Yapmayın ya. Ölüm var ölüm. Burada lay lay lom da ölüm var. Deyiverem size. Burada lay lay lom güzel de ölüm var. Heh. Ölüm var.
Bu börek yenmezmiş ha diye.
Ağır olmuyor değil mi?
Hayır, çok güzel oluyor. Bir gide gör. Ağır olur mu hiç? Çok güzel oluyor. Aralarına dökülüyor ya. Ha. En çok şey sevinir. Murat'ın kızı sevinir taşınca.
Hmm.
Ay.
Kim?
Murat'ın kızı.
Kimin karı?
Köye diyorum, taşınacağınıza diyorum, şey diyorum, Murat'la karı var ya, hanım diyor, hanımı diyorum.
Ha.
O sevinir yazık. Arkadaş şeyle ne o? Mehmet'in karısı sevinir.
Hmm.
Tamam arkadaşlar. Böreğimiz hazır. Şimdi ben elimi bir ama yıkamayacağım. Şöyle şeyle sildirivereyim.
Ben ellerini yıkadım hatta bunu şimdi gördüm.
Tamam anneciğim, geliyorum. Tamam. Şunu bağlayıver Şadiye, yürü.
Bak büyük ben.
Tamam, bağlayıversin anneciğim, bağlayıversin.
Gel bağlayıvereyim ben.
Hayır hayır ben.
Orada bağlıyorum. Kolum acıyor diyor.
Dur elim.
<laughs> Kolu acıyormuş da kolunu yukarı bağlayacak. Elini çekecek artık.
He he.
He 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 ya he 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 diyor bak. Susamım vardı. Nerede görebiliyor musun Şadiyeciğim? Göremiyorum ben. Allah Allah. Ha, o mu?
Değil.
Tövbe estağfurullah.
Yok sayı kapat susam.
Vardı, aldım ya. Karıştırdım ikisini bir de.
Hiç de gözükmüyor vallahi susam.
Çekmece yok. Kız vallahi aldım. Yani.
Yok bak. Yok değil değil. Aa, ha şey siyah gördüm ben de elledim Ali susam.
Te işte. Çörek otu fazlalığı var. Azıcık şey yapıp da
Gel daha bağlayayım. Yeldacı. Kolunu bağlayayım.
pişsin, bir de çıkınca gösteririm arkadaşlar size. Hı, tamam. Var olduğunu biliyorum da ama buna şey susam alınacak. Susam da aldım herhalde ya, dur bakalım. Karıştırılacaktı ama olsun, çörek otu bol oldu. Susamı da var içinde. Şöyle arkadaşlar hemen fırınımıza koyalım. İçinde şeylerim var benim. Tepsilerim vardı. Hemen çıkarıyorum şöyle tepsilerimi. Şöyle tepsilerimi çıkarayım. Şuraya koyayım şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Fırının işini takayım.
Heh. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen açtım fırınımı. 180'e getirdim.
Baksana kremle o durdu bana da.
Hmm.
Burasını.
<laughs> Çok biliyor.
De böyle bağlattı.
180'e getirdik fırınımızı.
Bilmem
Hadi bakalım. Dedikodu yok. Değil mi arkadaşlar? Böreğimiz pişsin. Yanına da çay demledim. Yine biz yatarken vallahi yutarız birer yudum. He, <laughs> birer yudum yeriz vallahi. Börek de ıspanaklı, bol ıspanaklı. Hiçbir şey koydurmadı çocuğum benim. Oğlum dedi ki anne dedi hiçbir şey koymuyorsun. Sadece dedi şey yapacaksın. Ispanakla soğan koy dedi. Tamam dedim. Oh mis oldu. Mis mis mis. <laughs> Mis mis mis. Hadi gari yiyiverelim bakalım. Hadi gari. Yiyiverelim bakalım. Gariledik oralarda hep gari diye konuşurlar bizim. Kuçum derler şeye. Çocuklara biz kuçum deriz. Bizim gülüm derler burada da. Burada gülüm derler çocuklara. Burada öyle diyorlar. Gülüm gülüm derler. Ama biz burada kuçum kuçum derler. <laughs> Kuçum. Koç, oğlanlara da koçum derler. Ya böyle işte herkesin memleketinin bir şeyleri var. Birazdan börek pişince gösteririm arkadaşlar. Hava Hanım izle du şeyi. Çok kelime etmeyin öyle. Ha, Asilen ikiniz izleyin onu oturun da, tamam mı? Birer fincan da kahve yapın yanına. Hadi bakalım dibek dibek. Dibek kahvesi, dibek kahvesi. Hadi bakalım yapıverin de içiverin gali. Öyle milletin dedikodusunu bilip bilmeden yargılamayın. Ha, köyüne gidemiyormuş, memleketine giden Balıkesir'den kovulmuş, yok bilmem bilmem ne yaptırılmış demeyin yani. Herkesi kimse kimseyi yargılamasın. Herkes ne için yaşar? Namusu için yaşar. Anladınız mı? Bu bir size şey olsun. Kulağınızda küpe olsun yani. Ha, bizim için o geçerli yani. Namusu için, şerefi için yaşar. Öyle konuşup da bilip bilmeden bir şeyleri konuşmayın. Kimseyi yargılamayın, kimseye de isim takmayın. Bitti. Hadi bakalım. Bu da bir size şey olsun, örnek olsun yani. Biz küçüğüz senden ama büyük olaraktan inşallah anlarsın yani. Arkadaşlar birazdan böreğim pişsin, size de ikram edeceğim vallahi. Hadi görüşürüz bakalım. Arkadaşlar böreğim pişti. Çok güzel oldu. Hemen çıkarıyorum artık. Şöyle böreğimi bir çıkarayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar mis gibi kabardı bir de baksana çok güzel oldu. Hemen alıyorum. Şöyle çevireyim sizi de. Gel Yelda'cığım, kapanışı beraber yapalım. Tamam otur orada.
Allah.
O geçti mi anneciğim?
Evet.
Börek yiyecek mi sen de?
Ben bir tane yerim.
Sen bir tane yer benim kızım.
Evet, bir tane yok.
Üstünü de örttüm şimdi. Bu şekilde arkadaşlar böreğimiz oldu. Birazdan keserim çocuklara. Saatte 11.30 falan. Çayımı da demledim. Üstünden bir iki bardak Şadiye'yle içtik. Şimdi bir de börek koyarız. Börekle beraber içeriz. Bizden bu kadar olsun mu bugünlük? Olsun. Kızım da burada. Yelda, bir öpücük verir misin annem? Bütün ablalara, teyzelere, abilere, herkese bir öpücük ver anneciğim böyle. Hadi herkese dua edelim önce. Hadi anneciğim. Bir o dua et. Aferin kızıma.
Anne, baba, abi, sabi, gayrı, deli, selam, bitirdi, erişsin, abi sevdi.
Amin. Amin annem. Bütün takipçilerimizi de korusun Rabbim. Hepsi bize destek oluyor. Kazancımıza destek oluyorlar. Allah razı olsun hepsinden. Değil mi kızım? Evet, bir de şarkı söylesin size. Hadi bakalım. Ay, söndürdüm. Aferin kızıma. Anam benim menekşem, benim papatyam bu. <laughs> Böreğimiz oldu arkadaşlar. Mis, mis, mis. <laughs> Nane olsun, şükürler olsun Rabbime. Şimdi ben çocuklara hemen bir tabaklarımı çıkarayım. Çocuklarıma börekleri paylaştırayım. Ondan sonra yesinler. Bize afiyet olsun, canlarıma afiyet olsun. İzlediğiniz için beni çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, bizimle kalın. Hadi bay bay yapalım Yelda'cığım. Hadi bay bay. Öpüyoruz hepinizi. Hepiniz cansınız bizim için. Hepinizden Allah razı olsun. Yerden göğe kadar. Hepinizden Allah razı olsun. Hepiniz bizim için cansınız. Vallahi.